Herkese merhaba. Akbük'ten sevgiler, saygılar. Ben Onur Yucelis. Bugün size denize beş yüz metre mesafede merkezi bir lokasyonda dört yüz yetmiş metrekare arsa içerisinde iki tane villamız bulunmakta. Arsa paylarımız iki yüz otuz metre. Ön taraftaki villamız satıldı, arka taraftaki villamız kaldı. Onun da fiyatı dokuz buçuk milyondan pazarlıklı. Başta da söylediğim gibi merkezi bir konumdayız. Her yere yürüme mesafesindeyiz. Etrafımızda eczane, sağlık ocağı, kurumsal marketler hepsi mevcut. Hemen ara caddede olmamızdan sebebiyetten dolayı da sol tarafa doğru şöyle iki yüz metre gittiğimiz zaman salıdan salıya kurulan Akbük Semt Pazarı'nda dibindeyiz. Bölge itibariyle villalar bölgesindeyiz. Tanıtacağımız ev üç artı bir, yüz on metrekare kullanım alanına sahip havuzlu güzel bir villa. Maliyet fiyatına şu an dokuz buçuk milyondan pazarlığımız da mevcut. Bu gördüğünüz alan evlerimizin yeşil alan terki. E, araçlarınızı buraya bırakabilirsiniz. Evlerin iki tane yaya giriş yolu mevcut. Hemen ön tarafa giren villanın burası, arka tarafa giden villamızın giriş kapısı orası. Konum itibariyle de başta da söylediğim gibi iyi bir lokasyonda güzel bir mevkideyiz ve dediğim gibi aracınızı buraya bırakıp her yere yürüyebileceğiniz bir lokasyondayız. Sol tarafta kurumsal marketler, aşağı zaten denize çok yakın bir konumda ve dediğim gibi etrafımızda sağlık ocağı, bilimum her şey mevcut. Ara caddedeyiz, işlek bir caddede değiliz. Üzerine vurgulayarak söylüyorum. Bizim hemen evimize giriş kısmımız burası. Bu villamız dediğim gibi satıldı. Biz buradan kendi evimize doğru yürüyeceğiz. Yerlerimiz altmışa yüz yirmi seramiklerle yapılmış. Ev üç artı bir havuzlu. Ufak bir bahçe kullanım alanımız mevcut. Villamız hemen burası. Elektrikli panjurumuz, sinekliğimiz, bir serinleme havuzumuz, kamera tesisatları ve bu arada ev akıllı sisteme sahip. Dediğim gibi üç artı bir. Şimdi bu kısımda böyle gördüğünüz gibi yerlerimiz seramik olarak yapılmış. Arka kısımda ufak kullanım bir bahçe alanımız var. Binanın dış cephesi mantolaması yapılmış, ince mineral sıvası yapılmış, söve detayları kullanılmış. Yan taraftaki villamız da bizi ayıran burada bir duvarımız var. İsterseniz C N C lazer kesim bir korkulukla veya güneş kırıcıyla burayı ayırabilirsiniz. Daha az maliyet yapmak istiyorum derseniz hemen karşımızda yeşil çimçit var. Onu da buraya yapabilirsiniz ama buraya bir lazer kesim C N C çok güzel olacak. Hemen şöyle buraya doğru ilerleyelim. Şezlong alanlarımız burası. İsterseniz buraya küçük bir veranda yapabilirsiniz. Serinleme havuzumuz var burada altıya üç ebatlarında. Ön tarafta dairelerimiz mevcut. Havuz motorumuz bu kısımda. Bahçe alanımız gördüğünüz gibi hemen burası. Şu alanda şöyle ufak bir bahçe kullanım alanımız var. Drone görüntülerini çekiyoruz. Onları da ekleyeceğiz. Çehreyi daha net iyi bir şekilde göreceksiniz. Kamera tesisatlarımız hazır ve dediğim gibi evimiz akıllı sistem. Böyle bu tarafa doğru devam edelim tekrardan evin içerisine. Komşumuz da bu arada İzmirli, gerçekten çok güzel bir abimiz, iyi bir komşunuz olacak. Müteahhitimiz şimdi buraya şöyle hani ileride bu kısımda havuzdan çıkıp duş alabileceğiniz bir alan da bırakmış, gideri yapılmış. Şöyle gördüğünüz gibi su borularımız da mevcut. Buraya da kendinize bir duş alanı yapabilirsiniz.
Genel giriş kapımız hemen burası L şeklinde küçük kullanabileceğimiz şöyle bir bahçe alanımız var. Ağırlıklı bahçemiz şöyle gördüğünüz gibi seramik detayları yapılmış. Tabii bunlar maliyetli malzemeler ama siz ben bahçe kullanmak istiyorum derseniz ufak bir bobcat'te şöyle bir iki sıra aldık mı bahçe kullanma alanlarınız gördüğünüz gibi daha geniş olacak. Dış cephe dedik ki sova, söveme montalaması yapılmış. Şöyle şu cam pervazlarımız söve detayları olmuş. Antrasit ve beyaz renk tonları kullanılmış. İçeri doğru devam edelim. Şurada da şöyle gördüğünüz gibi yangın alarm sistemimiz var. Güzel bir çelik kapımız. İçeri girdiğimiz zaman hemen seni şöyle alalım. Kapımızın arkasında bir vestiyer alanımız mevcut şurada. Ceketlerinizi, montlarınızı, ayakkabılarınızı, terliklerinizi koyabileceğiniz alan. Salon alanımız yeterli büyüklükte, ortalama yirmi beş metrekare tekabül etmekte. Geniş güzel bir salon alanımız mevcut. üç cephede camımız var. Bu pancurumuz arıza onu müteahhite iletiriz. O açılmadı. Tavan yüksekliğimiz gayet güzel. L E D havuzlarımız dönülmüş ve artı spot ve avizelerle de birbirini tamamlamışlar. Hem bu kısımdan, bu kısımdan ve ön kısımdan bahçeye çıkabileceğimiz alanlarımız mevcut. Isı pompası için kalorifer tesisatımız yapılmış. Yerler altmışa yüz yirmi. Şöyle gördüğünüz gibi açık gri renk tonları olarak olmuş. L şeklinde şurada bir mutfak alanımız mevcut. Çimstone bir tezgah, ara malzemeler seramik olarak yapılmış. Elektrikli ocak, davlumbaz, fırınımızın geleceği alan burası. Buzdolabının geleceği alan. Bulaşık makinesini de koyabileceğiniz alanımız da hemen burada mevcut dedik. Alanı görüyorsunuz, gayet geniş. Akbük merkezde hani bu fiyatlara artık biz size bitişik nizam evler tanıtıyoruz. Bizim tanıttığımız ev başta da söylediğim gibi fiyatı dokuz buçuk milyondan ve güzel pazarlığımız da mevcut. Hemen merdiven altında bir şöyle küçük tuvalet kullanım alanımız var. Gömme rezerv var. Sol tarafta Hilton banyo tuvalet alanımız ve ben istersen şöyle bir içeri gireyim. Yüksekliğimiz de şöyle gayet iyi, yani merdiven altı ama yüksekliğimiz gayet iyi. Seramik tonları güzel seçilmiş. Ara malzemeler şöyle alüminyum, akrilik detayları da mevcut. Bocci markada dediğim gibi gömme rezervuarımız kullanılmış. Hani e, bir ada mutfak detayı düşündük ama hoş da olur. Alanı öldürmez. İsterseniz şu kısmı bir ada mutfak detayı da yapabilirsiniz. Çünkü salon alanına eşya koyduğunuz zaman evin içerisini boğmayacak. Mutfak dolapları şöyle görüyorsunuz. Leke olarak yapılmış kaliteli malzeme. Tutma kollarımız siyah renk. Onlar da hoş bir görüntü olmuş. Işık alabilmesi için hemen şurada bir evyemizin üstünde güzel bir sürgülü camımız da mevcut. Artema markada burada gördüğünüz gibi musluğumuz var. üç artı bir güzel bir fiyat performans açısından da gerçekten eski evlere nazaran yeni bir ev ve hiçbir sıkıntısı da bulunmamakta. Merdiven basamaklarımızın mermerleri de güzel seçilmiş ve basamaklar gayet geniş. Yukarı doğru çıkalım. Merdiven sahanlığımız, merdiven kovası gayet iyi olmuş. Ee, hemen duvarlarımızda led apliklerimiz de var. Ve yukarı doğru çıktığımız zaman güzel bir avizemiz. Hemen şöyle led havuzları spot olarak olarak yapılmış. Şu odamızı takdim edelim.
Odalar takribi on üç metrekare tekabül etmekte. Yatağın geleceği alan burası. Dolabı şu kısma koyabilirsiniz. Isı pompası için burada gördüğünüz gibi petekler için onlar da düşünülmüş. Her camında ve kapılarda sinekliğimiz, elektrikli pancurumuz da bulunmakta. Ev akıllı sistem. Uzaktan da evinizi denetleyebilirsiniz. Zaten içeri girdiğiniz zaman tek tuşla ışık açıyorsunuz, pancur kapatıyorsunuz. Bunları zaten biliyorsunuz. Onları da ibare edelim. Hemen şöyle merdiven korkuluklarımız da alüminyum olarak yapılmış. Bunlar da biliyorsunuz maliyetli güzel malzemeler. Bu kattaki ikinci odamız. İkinci odamıza girdiğimiz zaman yatağımızın geleceği alan bu kısım. Dolabı veya ister buraya ister şuraya koyabilirsiniz. Yani odanın büyüklüğü gayet iyi. Bunları biz size böyle hani söylüyoruz ama tabii ki de istediğiniz şekilde evinizi derleyip toparlayabilirsiniz. Yani yatak ister buraya ister buraya rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Arka cepheye bakan ufak bir Fransız balkonumuz mevcut. Dediğim gibi etrafımız villalar bölgesi. Yeni yeni villalar da gelecek. Kapılarımız da lake olarak yapılmış. Kapı pervazları da açık antresit renk tonları. Alanımızı hemen buradan çıkıyoruz. Başta da söylediğim güzel bir avizemiz var. Genel banyo tuvalet alanımıza geçiş yapalım. Gördüğünüz gibi gayet geniş, ferah bir tuvalet kullanım alanımız mevcut. Seramiklerimiz koyu renkte. Onlar da gayet başarılı, güzel olmuş. Termosifonun geleceği alan, çamaşır makinemizin geleceği alan, kapımızın arkasında hemen güneş enerjisi yerimiz de mevcut. Burada bir gömme rezervuarımız, Hilton banyo lavabo takımımız. Şurada genişçe bir doksana doksan duşakabin alanımız mevcut. Bunlar da duş başlığımız ve diğer malzemelerimiz G P T marka artı ankastre olarak yapılmış. Tavanımız alüminyum gergi tavan. İki tane ledimiz de mevcut. Geniş bir genel banyo tuvalet alanımız. Diğer odalarımıza geçişimizi yapalım. Üçüncü odamız burası da. Odalar gayet yeterli büyüklükte. Yatak odamız burası. Diğer odalara nazaran bu odamız daha geniş. Yani burayı da işte yatağımız buraya, dolabımız şuraya, iki tane komodin, şuraya güzel bir şifonyer gelebileceği bir alan. Hatta çok sıkıştırsak şuraya bir tane de berjer koyabiliriz. Bu kısımda Fransızdan büyük bir balkonumuz mevcut. Etrafımızda şöyle ön tarafımızda zamanda eski yapılmış dairelerimiz var, villalarımız var. Oturmuş bir bölge. Yani e, yaz kış oturuma müsait de bir bölge ki oturanlarımız da mevcut. Fiyat tekrardan söyleyeyim dokuz buçuk milyondan pazarlıklı müstakil bir ev sahibi olabilirsiniz. Hemen bu odamızın balkon alanına çıkalım. Burada da videomuzu sonlandıralım. Balkon alanımıza çıktığımız zaman bu odada şimdi e, biz size vurguluyoruz sürekli. Cam balkon kapattığınız zaman kışın şayet burada ikamet ediyorsanız cam balkon gerekli burada. Güzel de olur. Hani burayı farklı bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Isı pompası tesisatımız hemen buraya yapılmış. Prizimiz burada. Elektriği buradan çekeceğiz. Kamera tesisatları yapılı. Ev üç artı bir. Açık salon mutfak. Bir serinleme havuzumuz mevcut. Güzel bir ev. Gerçekten şirin de bir ev dedik. Merkezi lokasyonda ve her yere yürüme mesafesinde. Sağlık ocağı, semt pazarı, deniz zaten dibimizde, kurumsal marketlerde dibimizde. yüz yetmiş metrekare arsa içerisinde iki tane villamız bulunmakta. Evimizin metrajı iki yüz otuz metre, net kullanım alanı yüz on metrekare tekabül etmekte. Fiyatı dokuz buçuk milyondan da pazarlıklı dedik. Ve ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın.